Merhaba, ben Mina Odabaş. Bugün üç farklı algoritma yaklaşımıyla basit bir document summarization işlemi anlatacağım. Öncelikle Neuro-Linguistic Programming ile ilgili Wikipedia'dan kısa bir metin buldum ve orijinal text adında bir değişkene atadım. İlk olarak ben LexRank algoritmasını kullandım. LexRank algoritması daki ana fikir cümlelerin okuyucuya diğer benzer cümleleri önermesidir. İlk olarak LexRank Summarizer'ı import ettim. Daha sonrasında Plain Text Parser ve Tokenizer'ımı import ettim. Daha sonrasında metnimi tokenize işlemine tabi tuttum ve bunu bir parser değişkenine atadım. Ve output'umda da görüldüğü üzere ben başarılı bir şekilde summarize işlemimi gerçekleştirdim. İkinci olarak ise Luhn algoritmasını kullandım. Luhn algoritması çok önemli kelimeler arasından önemli olmayan kelimeleri video size'ına bakıyor. Tekstin başlangıcındaki cümlelere ağırlık veriyor. Summarize işlemini bu şekilde yapıyor. Daha sonrasında da Luhn Summarizer'ı import ettim. Yine aynı şekilde Plain Text ve Tokenizer'ı import ettim. Yine aslında temelde aynı şeyleri yapıyorum. Sadece kullandığım algoritmam farklı ve bu algoritmanın yaklaşımları farklı olduğu için de benim outputlarım da farklı oluyor. Son olarak ise Lentic Semantic Analyze algoritmasını kullandım. Burada ise kelimelerin ve cümlelerin gizli anlamsal yapılarını çıkaran, yani doğrudan bahsedilmeyen özelliklerini çıkaran bir yaklaşım kullanılıyor. Burada da yine gerekli kütüphanelerimi import ettim. Yine temelde aynı işlemleri yaptım ve ben bu şekilde yine textimin özetini output olarak almış oldum. Dinlediğiniz için